Burası No 23, hepiniz hoş geldiniz beyler. Sezon sonuna geldik. Çok önemli maçlarımız var. Birazdan göreceksiniz ama önce yardımcı teknik direktörü bir seçelim. Geçen bölüm İbrahim'di Almanya'dan. Almanya'da scout gönderdik. Oradan bize iki tane güzel çocuk buldular. O İbrahim bu arada görevine devam ediyor. O iki çocuktan birini mutlaka alacağız. Onları iyice bak dedim İbrahim'e. Şimdi gene yorumu ekrana koyuyorum beyler. Bugünkü yardımcı teknik direktörümüz ilginç. Çok ısrarcı, istikrarlı biri. Bence bizim takıma yarar. Abdurrahman yazmış. Bir kere de ben yardımcı teknik direktör olabilir miyim? Gülmüş. Gün 6. Evet. Her gün yazıyor adam. <laughs> Sonunda istediğin oldu Abdurrahman. Ama şöyle bir şey var. Senin tek görevini açıklıyorum. Bak. Herkesi bırak. Kompoymuş, Onyekuru'ymuş, Frigan'mış, şuymuş, buymuş. Bırak abi. Kim ne yapıyorsa yapsın. Senin tek yapman gereken şey Abdurrahman, Koita'ya son vuruş çalıştırmak. Şu adam karşı karşıya kaçırmasın artık. Burada Göztepe maçına çıkacağız. Onun güzelliğini de anlatacağım şimdi ama şuraya Gökdeniz'le başlayacağım beyler. Çünkü Koita'nın yorgunluğu var. Ya adam şimdi sezon sonunda sakatlanmasın, öbür sezonun başını falan da kaçırır. Sıkıntı olur bizim için. Gökdeniz'le başlıyoruz. Bu arada Gökdeniz'le başlamamın sebebini de açıklayayım. Niye Gökten'le başlamıyorum? Şöyle göstereyim beyler. Ofansif orta saha mevkiinde şimdi Gökdeniz daha hızlı Gökten'dan. Şutu 51 Gökten'in, Gökdeniz'in 60. Driplingler aynı aşağı yukarı. Bir tek pas Gökten'in çok daha iyi. Bir de defans ama çok az. Dolayısıyla ofansif orta saha için hız ve şutun önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden Gökdeniz'le başladım. Şimdi bugün bu bölüm niye önemli? Şimdi biz Göztepe ile oynayacağız ya. Ama bu maçı alırsak ne oluyor biliyor musunuz beyler? Trabzon'un dibine yaklaşıyoruz. Çünkü Trabzon Galatasaray'la oynadığı maçı kaybetmiş beyler. Evet, Galatasaray artık su götürmez bir lider beyler. Gerçi bir şey değil mi? Fener inanılmaz takip ediyor ya. Galatasaray 53 gol atmış, Fener 55 gol atmış. Galatasaray 21 yemiş, Fenerbahçe 25 yemiş. Yani bir sürpriz olur, Fenerbahçe de şampiyon olabilir, ben söyleyeyim size. Göztepe'de 18. Son 3 maçı kaybetmişler falan. 3 defansla oynuyorlar. Türkiye'de tutmaz bu. Ve kanat oyunu oynuyorlar. Hayırlısı diyelim. Bu arada Koita'yı bu maça çıkarmadım beyler. Kadroda yok. Sebebi de şu: Abdurrahman'la birlikte Kaplıca'ya gönderdim. Parasını ben ödedim. Kulüp ödedi. Dedim Kaplıca'da şu çocuğu bir rahatlat abi. Beynine beynine işle. Son vuruş böyle yapılır. Son vuruş şöyle yapılır. Abdurrahman şimdi Koita'nın kafasında. Eğer bundan bak Abdurrahman, tehlikeli olan kısım şu. Bundan sonra Koita yine kaçırırsa sorumluluk sende. Yani neredeyse özel yardımcı teknik direktör tuttum Koita'ya. Yani artık bir şey yapacaksın Abdurrahman. Bu arada kesinleşen bir şey de var, onu da söyleyeyim size. Beyler kampa galiba ya satılacak ya kiralanacak. Yani her genç oyuncudan da inanılmaz verim alabileceğiz diye bir şey yok zaten. Şöyle koy. Oo. İndirebildik mi? Peki olur ama alsak keşke. Ulan. Bas abi.
Bak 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 bak. Yırtıcı paslar Göztepe'den. Oy oy oy. Ver ama offside olmaz mı o? Dışarı vurdu. Ersin'in kalbini gördüm ama ağzındaydı. <laughs> Üf, abi şu Pereira inanılmaz bir herif ya. Üf, yine güzel paslar. Üf, oğlum oynuyoruz ha. Çok güzel Friga. Yapıştır ulan. Ama attı oğlum, takipçi forvet be. Ulan ya bak bir şey değil mi? Bu ikinci pozisyonda da atamasaydı vallahi kızmazdım ya. Çünkü heves önemli beyler, ben bunu istiyorum ya. Gerçekte de Beşiktaş'ı izlerken istediğim tek şey bu, biliyor musunuz? İsterse 3-0 4-0 yenilsin. Koştular, mücadele ettiler ama başaramadılar derim, ben gene gece rahat uyurum. Göztepe geri adım atmıyor. Başka takımlar şimdiye kadar çoktan geri pas vermişti. Göztepe dikine oynuyor. İlginç. Şurada çektiler. Geldim Pereira'ma. Kampa. Gitmen kes. Oğlum işte bu yüzden gidiyorsun sen. Sert pas verdim beyler. Veremiyor çocuk ya. Ya gerçekten çok yetersiz. Abi ben şimdiden çıkaracağım bu çocuğu ya. Ya bari Metehan oynasın. Ya da bir dakika abi başka birini alalım. Yani hiç olmaz ama abi. Yani overall'ı aynı en azından. Şuraya Gökten'i alalım abi. Devam. Azevedo. Aferin Azevedo. Çok güzel çocuklar be. Ulan ne mücadele ettik orada. Frigan koş. Oğlum çok offside oldu lan. Hoca çalma da bir vurayım. Tamam teşekkürler <laughs> geç çaldığın için. Oy. Oy. Vuramadım. Oğlum ben Friga'ya attım. Gökten bu Gökdeniz miydi? Güzel geçti bu arada. Çok güzel. Oğlum. Müthiş pas. Oy. Oy ne çıktık be ulan. Kardeşler paslaştı. Attım şöyle. Gökdeniz mi o? Pasını verdi. Friga yakışmadı oğlum ya. Gökdeniz o pasını nasıl zorluklarla verdi Friga'ya. Hadi. Girdik araya. Koşun abicim. Güzel. Gökten aldı. Verdi Friga abisine. Güzel güzel. O açıdan atmıştı geçen bölüm biliyorsunuz. Yine vurdum. Olur. Tutmuştuk halbuki, çok güzel. Friga. Çok güzel be. Müthiş attık Gökten. Power şut geldi. Kafa. Ne oldu? Bir şey çaldı hoca ama. Penaltı olur umarım. <laughs> Ya pozisyonla ilgili hiçbir fikrim yok ama. Görelim abi. Etebo'yu düşürmüş. Faul penaltısı en sevdiğim. Aa. Evet güzel geçti, kabul.
Ersin çıksaydın oğlum keşke. Güzelsin Ersin. Ve ilk yarı bitti. Güzel, hem önde kapattık hem birkaç tane de net kaçırdık. <laughs> Her zamanki gibi. Oo Göktan'ım güzel oynuyor. Oo Gökdeniz'im. İki kardeş 9'un üstü beyler. Ya kesin birbirlerine güç veriyorlar. Bunun başka bir açıklaması olamaz ya. Abi nasıl oluyor? O mevkisi orası bile değil. Mevkisi orası olan genç çocuktan 1000 kat daha iyi oynuyor. Abi Göktan mı? Ya yok yok. Ya sağ kanat oynatamam Göktan'ı da. Ya bunu yapabiliyor olması güzel tabii. Repertuarına eklendi, güzel. Oo. Ersin'im yedin Ersin'im ama Göztepe güzel oynadı. Yani bu çok engel olunabilir bir gol değildi beyler. Helal olsun. Şöyle geldik. Çok iyi pas be. Oğlum bir fizik koy. Basıyoruz L2'ye R2'ye neyse işte. Yani Göztepe'yi ben tebrik ediyorum. Gerçekten beyler gönülden ya. Bizim gibi gelip gelip atamazsan böyle bir tane atıp çok da güzel oynayıp. Bak biz yeşilliyiz ama onlar da yeşilli. Kaleciye falan baksana orta sahaya. Abi çok iyiler. Gutas'a rol güncellemesi geldi. Bak bunu istiyordum çünkü Gutas'ı artık rotasyona kattık, oynatıyoruz biliyorsunuz. Altyapı oyuncumuz Ujevic. Klasik 10 numaranın ikincisini alıyor. Bu çocuk 60 overall'a geldi. Beyler biraz çıkarıp oynatsak mı ya? Beyler Gökdeniz ofansif orta saha mevkinde haftanın takımına giriyor. Ben de gerçekten beğendim ama Koyt oynayacak orada. Gökdeniz ya da Göktan'dan birini mutlaka Kampa'nın yerine oynatacağım. Onu da anlamış oldum. Çok iyi oynadılar çünkü sahada. Allah Allah, çok ilginç şeyler olmuş. Yani Galatasaray Fenerbahçe sabit. Trabzon'la Beşiktaş yer değişmiş. Beyler Gençler Birliği olarak 50 puandayız. Beşiktaş'ı yani maç eksiğimiz var. Alırsak diplerindeyiz. Şimdi bir altımızdaki Başakşehir'le oynayacağız. Aramızdaki puan farkı 5 bu arada. Bak bu yayılımı seviyorum işte. 4-4-1-1 güzel abi. Zaten ekmeğini de yiyorlar. Adamlar son 5 maçta hiç kaybetmemiş mesela. Ama şuraya Koyta'yı koyalım. Sağda kimi oynatsak ya? Beyler ben Göktan'ı oynatacağım sağda. Sebebi de şu, pası çok daha iyi. Gökdeniz'in 62, Göktan'ın 66 artısı da var. Dolayısıyla orada pas da önemli. Frigana da çok güzel paslar verdi bu arada Etebo'ya falan. Göktan bir önceki maçta. Dolayısıyla senin yerin orası koçum bence şu an. Abdurrahman inşallah Koyta'yla konuşmuşsundur. Bak gördüğün gibi Nuri Hoca hazır. Ben söyleyeyim sana. Abdurrahman sen de gelir gelmez Kaplıca'ya gittin Gençler Birliği bütçesinden. <laughs> Hadi başlayalım. Abdurrahman en şanslı yardımcı teknik direktörümüz oldu. 6 gün bekledin Abdurrahman ama hiç fena gelmedik işte. Neyse atlattık gibi. Dediğim anda içeri döndü ya. Ersin sen bir manyaksın. <laughs> Oğlum biz ya ileri vuracağım abi işte, bunu öğreneyim artık ya.
Gidiyoruz. Çok güzel. İyi kapanıyorlar ha. Tamam, set oyununa oturacağız. Okey. Çok güzel. Allah Allah! <laughs> Çok heyecanlandım ama olmadı. Ya abi. Yapay zeka orayı tutmuyor. Valla isteyen bize karşı çok güzel pozisyon buluyor beyler. Ben söyleyeyim size. Ersin mükemmelsin ya. İlk yarı bitti. Hücum hattında sıkıntı var çünkü çok topla buluşturamıyoruz. İstedikleri gibi hücum da ediyorlar güzel paslaştıkları için. Bir Ersin bizi ayakta tutuyor şu an. Beyler ya Herro ya Merro diyelim mi ya? Ben şu bekleri kanat beki yapacağım. Tamam mı? Biraz atağa katılsınlar bakalım. Evet, böyle iyi pas yapan bir takıma karşı bu çok tehlikeli bir şey ama. Üf. Şut geldi Ersin'in, bizi ayakta tutuyor Ersin. Beyler bir puan alırsak şanslıyız, öyle söyleyeyim size. Oğlum vur gitsin. Ah, dışarı attı. Peki. Geçmedi. Bende kaldı. Azevedo. Azevedo'ya denk geldi. Anasını satayım ya. Şansa bak. Azevedo yerine geç oğlum. Güzel pas. Dele Başuru. Kale boş. Ya ben de dışarı attım ya. Abi bunu atmam lazımdı işte beyler. Şöyle vurayım bitsin hocam. Bitirdim. Teşekkürler ya. Vallahi zor kurtuldum ellerinden. Nuri hocam saygılar. Müthiş top oynatıyorsun ya Başakşehir'e. Ersin maçın adamı seçildi. Heh beyler geldi. Eryaman Stadyumunda Galatasaray'ı ağırlayacağız. Şu anda ikinciler. Niye ikinciler onlar ya bu arada? Liderlik nasıl el değiştirdi bir anda ya? Allah Allah, Fenerbahçe liderliğe geçmiş beyler. Of, Beşiktaş da Samsun'la oynuyor. Beşiktaş 4. Samsun 6. Abi ben Galatasaray'ı nasıl kazanacağım ya? Gerçi bir şey değil mi? Şimdiye kadar bana karşı en iyi oynayan takım Beşiktaş ki o maçı yenildik. Bir de şimdi Başakşehir'di. Galatasaray'ı biz ilk maçta 2-0 yendik biliyorsunuz ve kötü zamanımıza denk gelmişti. Teklifi reddet. Bu arada oyun bugün güncelleme aldı. Ve sanki bir şeyler değişti gibi. Gökdeniz Galatasaray maçında oynamak istiyormuş. Onu eski takımına karşı oynatacağım beyler. Bakalım güncellemeden sonra Etebo ile görüşebiliyor muyuz? 12.000 euro alıyor. Temsilci atayalım. Olmuyor. Bir de şöyle yapalım. Bu da olmuyor. Allah Allah. Neyse Galatasaray'a bir bakalım beyler. Adamlar Liverpool'u yendi ya. <laughs> Ben nasıl yeneceğim bunları? Ana! Son 5 maçta 2 mağlubiyet, 2 beraberlik, bir tane galibiyetleri var. Bir şey mi oldu bunlara ya? Okan hocam sen istifa falan mı ettin ya? Önde baskı. Son bir şunu göstereyim beyler bayanlar. Gördüğünüz gibi Friga nerede abi? Heh, seri trait'i var. Bir de Dele başına top cambazı trait'i var. Süreli gördüğünüz gibi. Maçtan önce antrenman yaptım. Dedim önemli maç. İki tane de trait'imiz olsun oyuncularda. Geçiyoruz beyler. Evet, en azından yağmurlu bir hava değil beyler. Devam. En kötü beraberlik için çıktım sahaya beyler. Kendi sahamdayım. Bunu değerlendireceğim. Henry attı şöyle. Onyekuru'mu aldın. Onyekuru.
İçeri girdim. Ulan şansıma ya Uğurcan. Ulan Uğurcan. <laughs> Çok güzelsin Pereira. Hadi oğlum. Koyamadık ayağa. Ulan. Hayır. Ersin. Onyekuru boş. Ulan oraya değil ya. Ersin sen ileri atamıyor musun oğlum o kadar? Çok güzel. Etebo rahatsız etti. Onyekuru. Şöyle geldim. Mükemmel attık. Geçmedi. Korner. Tamam. Ya oraya değil be abi. Ya abi Friga'ya atmıştım ya. Bizde değil mi top? Harika. Etebo. Uğurcan atabilir miyiz oğlum? Ne diyorsun? Şöyle vurduk. Hayırlısı. Olmadı. Dönen top. Hadi be abi. İlk yarı bitti. Peki. Onları da oynatmadık. Biz de oynayamadık. Öyle bir şey var. Ersin güzel. Onyekuru güzel. Onyekuru bu maçta öne çıktın. Bir tane daha şu Gökten ya da Frigan'dan, Koita'dan biri öne çıkarsa bu iş olacak abi. Aman. Aman Ersin sen de. Oğlum <laughs> herkes gidiyor bir yerlere ya. Friga. Ah be oğlum. Bak gördünüz mü? Friga'ya bir kere ulaştırdık topu. O da 75. dakikada adam tehlikeli oldu. Kafa. Hadi. Oğlum ayakla Gökten ya. Kafa vurdu herif ya. Çok güzel. Ah be. Kapattığı köşe çok güzel gol olurdu beyler. Hadi. Ah be abi. Osimhen'i atmasın. Attı. Koyamadım ayağa. Yemeyelim, harika, bitti. Tamam 0-0 bana uyar beyler. İkinci yarının büyük çoğunluğunda onlar geldi ama bir iki tane çok net pozisyon yakaladık abi, işte son vuruş ya. Lebaşur da sonradan yükseltmiş. Frigan ve Gökten kötü oynadı ya. Bunlara bakıyorum, onlarda da 3 tane yeşil var aslında. Beyler maç eksimiz fazlamız hiçbir şeyimiz yok. Beşiktaş'tan 4 puan gerideyiz. Konferans için elimizden geleni yapıyoruz. Galatasaray puan kaybı sonrası evet 4 puana yükselmiş Fenerbahçe'yle fark. Fenerbahçe adım adım şampiyonluğa gidiyor beyler. Niang hala takımın <laughs> en çok fazla gol atan ismi. Koita Frigan diye gidiyor. Frigan arkadan iyi yakaladı gerçi. Koita hala 13 milyon, Frigan 12,5. Bakalım gol kralını Tammy Abraham. El Nesri ile paylaşıyor liderliği. Osimhen'e gol attıramadık tabii. Yarıştan biraz koptu. Asiste Koita ile 3.yüz ama ikinciliği paylaşıyoruz Edin Visca'yla. Tammy Abraham lider. Gollenme maçı zaten biliyorsunuz. Ortalama reytingde de şu bir maç iki maç oynayanları geçersek beyler, El Nesri, Tammy Abraham ve Göktan müthişler abi. Beyler şimdi takvimi gösteriyorum. Bir Kocaeli Spor maçı var.
Ondan sonra şurada bir 3 maç daha var. Onu yapıp sezonu bitiriyoruz. Bakalım gelecek sene Gençlerbirliği Avrupa'da olabilecek mi beyler bayanlar? Bir sonraki bölüm buralarda olun. Yine görüşelim. Bay bay.